Güneş aslında devasa bir nükleer enerji tesisi. Gezegenimizin kişisel ısıtıcısı inanılmaz derecede verimli. Güneşimiz Samanyolu galaksisinde oldukça ortalama bir yıldız. En parlağı değil, en büyüğü değil ve yalnızca 4,5 milyar yaşında. Sağladığı ışık ve ısı, evrende canlıların yaşadığını bildiğimiz tek gezegende yaşamın tamamını devam ettiriyor. Neyse ki bizler birkaç bin yıl önce ortaya çıkmadan sönmemiş. Peki nasıl bu kadar fazla yakıtı olabiliyor? Neden bir mum ya da kamp ateşi gibi sönmemiş? O halde ne zaman sönecek? Indiana Üniversitesi'nde gökbilim profesörü olan Katrina Plachowski bu sorunun 19. yüzyıl zamanlarında zorlayıcı bir soru olduğunu söylüyor. O zamanlarda insanlar güneşin sadece iki şekilde enerji üretebileceğini anlamış. Buna göre güneş ya kütle çekimsel gerilemelerle ısı ve ışık oluşturuyor, kendini merkeze doğru çekerek dünyada hissettiğimiz ısı biçiminde enerji yayıyor ve bu yüzden zamanla ufalanıyor. Ya da dünyada bir kibrit yakınca gördüğümüz kimyasal tepkime gibi kelimenin tam anlamıyla alev alıyormuş. Her iki yönteminde güneşin işleyiş biçimi olduğunu düşünen zamanın bilim insanları, her iki yöntemi de kullanarak güneşin ne kadar uzun zamandır var olduğunu hesaplamışlar. Fakat sonuçların hiçbiri güneş sisteminin bildiğimiz yaşıyla 4,5 milyar yıl uyumlu değilmiş. Eğer güneş geriliyor ya da yanıyorsa biz gelmeden önce yakıtı bitmiş olmalıydı. Belli ki başka bir şey var. Onlarca yıl sonra kütlesi olan her şeyin eşdeğer miktarda bir enerjiye sahip olması gerektiğini doğrulayan Einstein'ın meşhur formülünü kuşanan 1920'lerin İngiliz gökbilimcileri, Güneşin aslında kütlesini enerjiye dönüştürdüğünü öne sürmüş.
Fakat güneşin merkezi odunla kömürü kül ve isli karbona dönüştüren bir sobadan ziyade daha çok devasa bir nükleer enerji tesisi gibi. Güneş dev miktarda hidrojen atomu içeriyor. Genelde nötr bir hidrojen atomu pozitif yüklü bir proton ve etrafında dönen negatif yüklü bir elektron içeriyor. Bu atom diğer hidrojen atomlarından biriyle karşılaştığında atomların dıştaki elektronları birbirlerini manyetik olarak itiyor. Bu durumsa protonların birbiriyle buluşmasını önlüyor. Fakat güneşin çekirdeği çok sıcak ve basınçlı olduğundan atomlar çok fazla kinetik enerjiyle dolaşarak kendilerini bir arada tutan kuvvetin üstesinden geliyorlar ve elektronlar protonlardan ayrılıyor. Bu durum genelde hidrojen atomunun çekirdeğinde hapsolan protonların aslında birbirlerine dokunabilmelerini ve termonükleer kaynaşma adı verilen bir süreçle bir araya gelmelerini sağlıyor. Nükleer bir reaktörün içerisinde olduğu gibi güneşin çekirdeğindeki atomlar da her saniye birbirlerine çarpıyor. Çoğu durumda 4 hidrojen protonu kaynaşarak bir helyum atomu meydana getiriyor. Bu esnada bu 4 küçük protonun kütlesinin ufak bir kısmı kayboluyor. Fakat evren maddeyi koruduğundan öylece yok olmuyorlar. Bunun yerine o kütle çarpıcı miktarda bir enerjiye çevriliyor. Güneş her saniye 3.9 çarpı 1026 watt kuvvetle ışık saçıyor. Bu öylesine büyük miktarda bir enerji ki bunu dünya merkezli bir örnekle anlatmak imkansız. Bu sayı belki de şöyle bağlama yerleştirilebilir. Söz konusu watt miktarı bütün dünyanın birkaç yüz bin yüzyıl boyunca mevcut oranlarda kullanacağı elektrikten çok daha fazla. Termonükleer kaynaşmanın bu verimliliği, Güneş'in bu kadar uzun süre ısı yaymaya devam etmesinin temel sebebi. Sadece 1 kilogramlık hidrojenin helyuma dönüşmesiyle yayılan bu enerji, 20.000 ton kömürün yanmasıyla eşdeğer. Güneş çok büyük ve nispeten de genç olduğundan bilim insanları bu yıldızın enerji üreten hidrojeninin sadece yarısı civarını kullandığını tahmin ediyor. Nihayetinde Güneş'in çekirdeği içerideki hidrojenin tamamını helyuma dönüştürecek ve yıldız ömrünü tamamlayacak.
Fakat korkmayın. Bunun için bir 5 milyar yıl geçmesi gerekiyor.